Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Kübra Nisa var. Onunla birlikte Rainbow Friends Chapter 2'yi tek canla bitirmeye çalışacağız ve tek başımıza. Kübra'cığım hoş geldin.
Hoş buldum. Aslında ben buradayım ama yokum aynı zamanda.
Arkadaşlar benim bilgisayarım bozulduğu için Kübra sağ olsun bilgisayarını kullanmam için yaklaşık 10 dakika izin verdi. 10 dakikada oyunu bitirmem gerekiyor. Lütfen yeni bilgisayar için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman yavaştan başlayalım mı Kübra?
Başlayalım.
Evet geldim buraya. Yaklaşık 30 saniye. Ne kadar uzun 30 saniye ya. Tek başıma başlat kardeşim ya.
Ezikler tek başına oynayamaz bu oyunu.
Ana.
Fuçuk.
Aa, Kübra'nın saksı şeklinde şeyi vardı, kutusu vardı.
Güzel mi?
Vallahi çok güzelmiş. Çok havalı duruyor ya Kübra.
Evet, böyle fıç fıç şimşek sesi de çıkıyor biliyor musun?
Evet duyuyorum şıpır şıpır. Ana. Kübra çalıların arasına gidip eğiliyor.
<laughs> Tuvaletim geldi.
Acaba neden? <laughs> Buradan bakarak yapıyor değil mi?
<laughs>
Rainbow Friends karakterlerine görünmeden tuvaletini yapmaya çalışıyor. Evet. Arkadaşlar bakalım tek başımıza ve tek canla oyunu bitirebilecek miyiz? Çok zor bir şey. Lütfen like atıp destekte bulunmayı unutmayın. Bu arada en çok sevdiğiniz Rainbow Friends Chapter 2 karakterini de yorumlara yazmanızı bekliyorum. Evet yavaştan yükleniyor. Yükleniyor. Yükleniyor, bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak, neler olacak. Hadi artık yüklen. Evet çok az kaldı.
5 letters. 5 minute letters.
Bu arada Kübra bir şey söyleyeceğim. Sence yükleme işareti çok güzel değil mi? Rengarenk.
Evet, onu da rainbow yapmışlar.
O zaman hızlı bir şekilde atla dedik ve geçtik.
Oyuncuların çoğu diyor. Sanki başka oyuncu varmış gibi.
Başka oyuncu yok. Tekim kardeşim ben.
Arkadaşlar yalnız olmak ya. Arkadaşı olmayan ve Roblox oynamayı seven bir insan gibi oynayacağız şimdi.
Kübra çok zor bir şey bu gerçekten.
Of.
Bu arada sesleri de duymadığımız için biraz daha zor olacak bizim için ama ya elimizden geleni yaparız. Hiç dert değil. Şimdi güzel bir şekilde şuradaki lambaları... Allah!
Ay yeşil geliyor.
Daha dakika bir gol bir oluyordu az kalsın Kübra.
Bak Robux'um yok ha.
Bana ne? Olsaydı. Tamam buradan yukarı çıkıyorum. Zaten ölmememiz gerekiyor ya, amacımız o ya. Evet bayağı tehlikeli bir yer. Anam.
Eller oynasın eller.
Allah!
Oy vallahi yakalıyordu arkadaşlar. Kıl payı.
Çok yakında.
Eller ne derse desinler. O dillerini yesinler.
Kübra bu peşimden geliyor mu? Ha, oha tur bindirdi.
Vallahi geliyor ha.
Birazdan ben onu yakalayacağım. O kıvama geldi yani. Evet bir tane daha aldık.
Blue'nun sesini duyuyorum. Vay!
Allah! Tamam tamam tamam.
Aa, çok hızlı geliyor.
Yeşil önüme çıkmazsa kaçarım.
Yeşilin sesi geliyor. Kaç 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 kaç.
Allah! Hışt git lan burada.
Ben burada yokum. Git buradan.
Aa, şurada bir tane daha gördüm. Hemen kapacaksın abi. Şimdi Kübra'cığım tabii ki bu turu geçeriz diye düşünüyorum ölmeden, fire vermeden.
Arkadaşlar hiç Robux harcamadan tek başınıza bitirebilir misiniz?
Ya tek canla, tek canla ya. Ne demek biliyor musun bu?
Ha bir de tek başına yardım eden kankin, arkadaşın, ekip yok.
Yok ekipsiz ya bugün. Sadece Kübra'nın sesi var arkadaşlar. Ben oynatıyorum şu an.
Evet evet. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Evet.
Sadece izliyorum.
Kübik 10 tane birlikte koydum. <laughs> Oh bir rahatladım ama şu anda. Yani yarısı bitti gibi, evet.
Evet, yarısı bitti.
Bir tane daha aldık. Vallahi ölmek istemiyorum ya.
Oy, yeşil orada, dikkat.
Ya kardeşim bir git be.
Ben bir kere yeşilin kolunun altından geçtim. Koluna değince yakalıyor arkadaşlar.
Aa.
Evet.
Nerede mavi? Abi blue nerede?
Blue gitmiş.
Bence burada.
Kalesinde olabilir, evet. Aa, masanın üstünde, arkanda. Heh.
Sal Kübra.
Ne demek?
Abi şu an öyle bir odaklandım ki.
Oy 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 oy. Aa, bak şurada arkanda var.
Her an.
Şurada şurada. Heh.
Heh, onu da aldım.
Kalenin içine bakmadık hala.
İyi girerim bakalım da öleyim istiyorsun değil mi?
Evet.
Hadi bakayım ölecek miyim göreceğiz hep birlikte. Abi çok heyecanlıyım şu anda. Her an işler yolunda gitmeyebilir. Bu arada yokmuş Kübra'cığım.
Ana sen ne çabuk buraya geldin be.
Ya bu hep beni takip ediyor gibi Kübra.
Evet ya, yeşil arkadaşlar çok garip yerlerden çıkıyor.
Abi burada olabilir mi?
Yoktur be.
Vardır be. Blue, Blue.
<laughs>
Şuradan bir yerden bir çık be Blue'cum. Aha bir tane daha buldum Kübik.
Süper. Ha?
Blue bizim kalenin orada olabilir abi.
Büyük ihtimalle.
Tamam bunları bir koyalım. Aha son 6 tane.
Ya ay geliyor, çabuk çabuk.
Geliyor geliyor. Atladım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şimdi bir tanesinin yerini zaten %100 biliyoruz abi. Şu taraflara çok bakamamıştık. Şimdi aha.
Aha iki tane peş peşe. Ay ay ay, dikkat et sakın.
Abi yuh bana gelesi tuttu bunu da ya.
Kıl payı var ya, yakalıyordu.
Aynen tam bir kıl payı. Bu arada niye bu kadar sesler yüksek be?
Blue hala seni takip ediyor olarak gözüküyor. Blue sal artık ya, sal.
Blue bir bırak lan harbi.
Hala Blue'nun şeyi geliyor, jenerik müziği.
Evet Blue'nun jenerik müziği.
<laughs>
Bir dakika. Büyük bir zıplama sesi duydum.
Jenerik müzik deyince aklıma hep şey geliyor, arka sokaklar. Bambaşka bir hayat var Rainbow Friends'lerde.
Friends'lerde.
Suçlu nasıl diyeyim, Blue'nun arkasında yaşanır bir <laughs> yakalambaç.
<laughs> Ne yaşanır? Bak orada gördün mü?
Nı nı Bak görmedi. Şapşal.
Ya son bir tane kaldı. Acaba nerede Kübra?
Yerini göster ya. Bunu bir bırak.
Bence nerede biliyor musun? Köprünün üstünde.
Aa doğru ya. Köprüye gitmiş.
Köprünün üstünde.
Aha.
Aynen. Bulduk.
Var ya sen her şeyi biliyorsun be Han Kanal. Sen bu işi biliyorsun be Han Kanal.
Buradan atlayayım mı?
Atlayıver çekirge.
Hadi bakalım bitiriyor muyuz bitirmiyor muyuz? Şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz.
Hadi hadi yapabiliriz.
Bu arada tek oynamak...
Ay ödüm koptu. Yellow şey var zannettim. Yeşil.
Aynen bende. Bitti. Çak Kübra.
Yes! Şırap! Çaktık.
Evet, ilk turu güzel bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Bakalım ikinci turumuzda da hayatta kalabilecek miyiz? Harbiden zor iş. 15 tane azaldı.
Şimdi arkadaşlar birinci turda hani iki yaratık var ya, kaçması kolay.
Hı hı.
Ama ikinci tur hele üçüncü tur çok zor. Ben Han Kanal'ın yapamayacağını düşünüyorum. Yani Kübra karakterle Han Kanal'ın yapabilir. <laughs> Böyle söyleyince de bir garip oldu ya.
Evet aynen garip oldu da ben yapabileceğimi düşünüyorum Kübra'cığım. Kusura bakma. Başaracağım ve seni yanıltacağım canım.
Hadi bakayım beni zortlat bakayım.
Seni bir zortlatacağım burada. Zorul zorul zorlayacaksın. Allah belanı. Gel abi, sıkıntı yok. Gel abi.
Biz de senin kalene oturuyorduk Blue.
Sadece yeşil önüme çıkarsa işlerim bozulur o kadar. Yeşilcim çıkma önüme.
Selamun aleyküm abi.
Allah belanı.
<laughs>
Başka bir şey isteseydim keşke.
Blue bıraktı ya.
Bu bunun kardeşi gibi olmadı bir Kübra. Baksana.
Evet. Baksana nasıl bakıyor. <laughs>
Blue bizi bıraktı da o tarafta ya.
Evet. Geri dönmem lazım.
Aha.
Yeşilin sesi bu.
Yeşilin sesi de bir böyle yürüme sesi de duyuyor gibiyim.
Yok yok. Gitmiştir ya, çık. Bu kadar da korkak olma ya. Çık çık çık.
İyi hadi Kübra.
Sanki Robux'un yok. Evet yok. <laughs> O hoş diyeceksin.
Ov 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 ov. Ya Robux'un da değilim açıkçası. Ben hem Robux harcamadan bitirmeye çalışıyorum.
Challenge bozulmamalı arkadaşlar.
Aa, evet challenge bozulmasın diye uğraşıyorum. Bir tane daha buldum.
Ay! <gasps> Biz seni unutmuştuk.
Ya sarı bir git be. Tamam şuradan bir gideyim. Mavi şurada. Aha. Bir tane daha buldum. Oha bir tane daha buldum. Ama alamayacağım. Aa, lan bu nasıl geldi burada?
Aa, çok yakın. Uçup geldi bu kuş ya.
Ama
Blue çıkıyormuş. Seni burada bir kıstırıyormuş. Of.
valla fena olur.
Ha.
Evet.
Dikkat et. Aşağıda mı?
O delik de olabilir. Ondan oraya girmeyeceğim.
Aynen.
Zaten bizim bir yeraltı mahzenine inmemiz lazım kübik.
Oy.
Ne oluyor lan?
Blue'nun sesi geliyor.
Vulu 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 vulu.
Çüp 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 yapıyor.
Burada bir şey olabilir mi? Bakalım.
Bakalım. Ellerin orada oluyor genelde bir tane.
Aa, Blue'ya çok yakınız.
Evet. Ay.
Aha.
Ay tuttu zannettim. Bu nasıl bir müzik?
Evet ya.
Bakayım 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 bakayım. Evet burası temiz.
Yok.
Tamam şuradan devam edelim.
Geliyor.
Arkamdan geldiğine emin olmak istedim. Geliyormuş. Aman burada bir şey çıkmasın.
Burada genelde blue çıkıyor bak.
Akrabası çıktı. Allah.
Oy daha beter.
Valla bir şey olursa sarıya doğru koşacağım.
En azından kurtulma şansım var.
En azından evet tam tek de öldüremiyor. Son 3.
Ay çok hızlı uçuyor kuş.
Lan bir git kuş lan.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas. Blue orada. Ay.
Hadi ben gider beyler.
<laughs> Evet.
Aha bir tanesini gördüm kübik. İki tanesi orada.
Merve şeyin köprünün orada.
Evet ikisi de orada. Evet hala garip garip sesler geliyor.
Kurtardık paçayı ya. Geçti geçti.
Evet birinciyi bulduk. İkinciyi de bulduk. Üçüncü şeyde olabilir mi sence? Arkada olabilir mi başlangıç yerinde?
He, olabilir. Mantıklı.
Gerçi ekstra daha varmış baya.
Oo.
Selamun aleyküm.
Yo bir tane kalmış. Aa, geliyor.
Gelme. Lan.
Hayır. Kutuya gir. Kutuya gir. Oha, fake attı.
Oha. Lan git lan.
Hoş. Bırakman lazım çabuk.
Bıraktım.
Oh be.
Oo çak.
Şap çaktık.
Evet bu bölümü de tamamladık. Şimdi daha zor bir bölümdeyiz abi. Çünkü topları tek tek getirebiliyoruz bu turda. Lan düşme lan.
Lan gitme. <laughs>
Lan zaten tek başıma oynuyorum. Hıyar. Evet Kübra biraz zorlayacak bu bölüm söyleyeyim sana.
Bence de.
Abi çok rahat yerlerdeler ama biraz toplaması sıkıntı olacak.
Evet. Tek başınayken hepsini tek tek getirmek zor. Ama ekiple girince mesela kalabalıkla herkes bir tane getirse bile yetiyor. Bu arada yaratık sesi geliyor bir yerden.
Ama gelmesin şimdi. Bir yaratık eksik.
<gasps> Bu arada siyan da var.
Ay çok güzel hatırlattın. Ben izlemeleri hızlı geçtim ya. Kim geldi kim gitti bilmiyorum abi.
Şu an 4 yaratık var arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Blue geliyor. <laughs> Blue demişken blue geldi.
İyi, iyi yaratık lafın üstüne gelirmiş. Gel abicim gel abicim. Oğlum. Vallahi tepeme bir şey inecek diye öyle bir korkuyorum ki şu an.
<laughs>
Evet 5 tanesini tamamlamak üzereyim abi. Bir dakika bir ses var ama. Tamam hallettik kübik.
Harika.
Şurada vardır diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Bence vardır.
Bir ses var ama.
Şu şeyin araba yarışının orada oluyor genelde.
Bence olmaz orada.
Aa, yokmuş be. Şeyin ellerinin morun orada vardır.
Of morun orada inşallah bir tane vardır.
Ay evet ya, oradan çıkarmak çok zor oluyor.
Aman ele dikkat.
Hop hop hop.
Oh.
Aha sarı var orada, gördüm. Aa, kaçıyor bir de ya.
Sarıyı şu şuradan bir geçsin. Gel lan buraya. Kaç abi, kaç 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 kaç.
He?
Kübra sence bitirebilecek miyiz? Bak tek canımız var. Tek başımayım. İmkansız bir şey deniyoruz şu anda.
Yani bu en zor kısım. Burayı bitirirsen tamamdır ya. Ama iyi geldik arkadaşlar tek başına yani. Han Kanal'ı tebrik ediyorum ben.
Teşekkürler canım. Şimdi 4 tane kaldı. Aha.
Oh iyi, yine bak yakında.
Gel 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 çabuk.
Son 3. Hadi bakayım. Bu arada hiç Siyan'ı görmedik ya. Siyan nerede?
Aman bir yerde kalsın o. Boş ver, gelmesin.
Siyan gelsene ya.
Kübra sen beni ölmemi mi istiyorsun acaba?
<laughs> Hayır da yani hiç zorlaşmadık ya işimiz. Ha, oyun bizden yanaymış bu kez.
Ya bir kez de zorlaşmadan bitsin abi. Hep zorlaşacak mı?
Yani. Aha. Siyan demişken. Görmedi salak kuş. <laughs>
Aman görmesin. Evet 2 tane kaldı. Koş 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 koş. Bunun bir de yavrularını topluyoruz ya. İşimiz gücümüz yok. Yavrusunu topluyoruz. Kendisini topluyoruz.
Oh. Ben oradan gördü.
Abi oradan da gerçekten yani.
<laughs> Bir tanecik değil, iki tanecik. Aha suyun içinde var. Atla gitsin.
Ya arka... Aa ikisi de orada.
Ay arkada da evet.
Koş koş koş. Çok güzel yere denk geldi. Şuna şöyle göbüşümle vuramam mı? Yok.
Yok. <laughs>
Tamam ikisini de hemen pıtır pıtır bırakacağım.
Hadi biri çıkmasın.
Bakayım da.
Temiz temiz.
Tamam tamam. Kübik halloldu gibi be.
Aynen. Buradan Blue'nun kafasına atlıyormuşsun. <laughs>
Ama. Gel lan buraya.
Arkadaşlar hiç Siyan'ı bile görmedik. Var ya mük oynadın ya.
Sağ ol canım. Bir dahaki bölümde geliyor olabilir bu arada siyah.
Ha doğru.
Aha da bıraktık.
Yuhu, çak bir beşlik.
Bu bölümde geçti. Şimdi geldik bir sonraki bölüme. Şimdi Sugar.
Ay bu bölümde Siyan geliyor galiba.
Ya sen taktın siyana. Gelmesin şu siyan be.
Gelsin gelsin, ben Siyan'ı seviyorum ya.
Aha da 2 tane hemen önümde. Abi 9 taneyi bulup geri dönmek istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim?
2 tane, 3 tane.
3 tane bulduk. Yolumuzun üstünde var bir tane.
Köprü de var. Oh.
Allah belanı vermesin. Atla aşağı.
Hayır hayır.
Lan! Oha!
Ne yapıyorsun, görmedin mi?
Görmedim.
Ay tam yeşilin kafasına atladın.
İnanılmaz bir şey oldu. Bütün şansımı burada kullandım.
Ama yarısını bitirdin.
Aha. Bütün akrabalarına haber vermiş gibi geliyor.
Kaç kaç, topuk topuk.
Abi şuraya 2 tane koy be. Vallahi şuraya 2 tane koysa çok güzel olur. Şurada 2 tane bulalım. Şu ellerin olduğu kısımda.
Koymaz.
İşte koysa keşke diyorum ben de.
Bir tane var gördüm.
Bir tane ben de görüyorum. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı.
O tarafa gitme istersen. Diğer taraftan çık.
Ya düşündüm de oradan birazcık dar ya. Arada sıkışabilirim diye düşündüm. Ondan o riski almak istemedim.
Mantıklı. Aa! Yemin ediyorum pardon.
Evet.
Kulaklarınızı cici yapmak istemezdim ama istemsizce çok korktum. Uf.
Ne yapıyorsun lan sarı? Bakayım ne olacak şimdi. Şşt, sarı. Nereye gidiyorsun? Yakalayacak değil mi bu beni? Ben şu arabamıza bineyim mi Kübra?
Bence de. Çok korkuttu beni ilk kez ya. Hiç beklemiyordum. Sürpriz yaptı bana.
Evet arkadaşlar, arabayla ezeceğim onu. Abi git artık işine be. Gitti mi lan? Heh, gitti.
Gitti gitti.
Abi Kübra'nın dediği yerden gitmek daha mantıklı geldi şimdi. Acaba Kübra burada bu kadar korktuysan orada ne gelecek başımıza? Hadi bakalım.
<laughs> Ama bak normalde bu kadar korkmam da bir anda karşımıza çıkınca gerçekten çok korktum. Beklemiyordum.
Geliyor abi. Şimdi. Şimdi işin renginin değiştiği kısımdayız abi. Aha bir tane daha buldum.
Süper.
Geriye kaldı çok az.
3 tane kaldı. 2 tane kaldı.
Kesin bunun içinde.
Hayır, bir tane kalmış.
Bir tane kaldı, bir tane. Ne olur bulayım.
Oy.
Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun orada?
Ben kaçayım.
Bence de kaçalım. Bu arada ben oynatıyorum. Niye bence de kaçayım dediysem zaten kaçıyorum. Aha da buldum.
Aha! Ay süpersin.
Abi yol temizse yardırıyorum kübik.
Biri çıkacak bence ama dikkat et.
Tamam o zaman birinin çıkmayacağı bir yerden gidiyorum. O ne lan?
Birinin ayak sesini duydum ama kim?
Tamam. Çıkarken dikkat edelim. Aha orada bir şey var.
Dur dur gitsin. Ah!
Gelsin ya, sıkıntı yok. Ondan mı korkacağız? Huu, çak kübik.
Yes!
Evet abi, şekerci güzel bir şekilde geldi. Ve Kübra artık oyunun en eğlenceli kısımlarına geldik canım.
Ya ilk kez bitiriyoruz tek başımıza. Ben mesela daha önceden tek başıma denediğimde bitirememiştim. Doğruyu söylüyorum.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Keşke Han kanal olarak bitirseydim ya. Kübra Nisa olarak bitiyor şu an.
Kübra Nisa tarihinde bir ilk.
<laughs> Evet.
Oyun bitiriyor.
Oyun bitiriyor. Yok ya, daha önceden bitirmişsindir.
Ama tek başıma değil.
Evet. Ama karakteri çok tatlı değil mi ya? Lülü, lülü. Aha.
Göz kırpıyor.
Abi 23 saniye sonra Kübra'cığım güzel bir şekilde tamamlanacak. Bu arada sence Rainbow Friends Chapter 3 tarih olarak ne zaman gelecek canım? Bir bilgin var mı? Tahminin var mı?
Büyük ihtimalle bir sonraki sene arkadaşlar 2024'ün kışında Ocak gibi falan gelebilir.
Aa, Ocak'ta benim doğum günüme gelse ya, sürpriz olsa çok güzel olur.
Ay çok güzel olurdu.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Karakteri yönlendirme kısmına gidiyoruz. Burada ölme ihtimalimiz artık çok çok azaldı. Tabii ki yine ölebiliriz. Ama tek canlı oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Yolunu seçmek için eğil diyor. Böyle değil herhalde. Kübra pabuçların çok güzel.
Evet.
Sağdan gidecek.
Tamam.
Evet. Kuru kalmak için buradan gel diyor. Kuru kaldım.
Han Kanal, benim karakterimin saçı da gerçek hayattaki saçım benziyor mu sence?
Evet benziyor. Şu an görüyorum. Gerçekten benziyor. Çok tatlı. Bu arada şurada bir sesi kısmak istiyorum canım. Burada bir gaz müzik var. O bana hep sıkıntı yaratıyor sonra.
Tamam.
Hadi devam edelim. Bak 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 şurada yavrular çıkacak şimdi değil mi? Bakayım.
Evet, yavru kafalar.
Hani hala çıkmadılar. Heh, şimdi çıktılar. Bunlar bizim topladıklarımızla aynı renkte mi Kübik? Yani bunları mı kurtarıyoruz acaba?
Evet aslında bunları kurtarıyoruz gibi. Değil mi? Biz bunları toplayıp bir kutuya koyduk.
Aynen.
Nereye gitti bunlar?
Doğru, biz bence bunları kurtarıyoruz abi. Yavruları hapiste, onları kurtarıyoruz. Evet, güzel bir şekilde şimdi yolculuğumuz başlayacak. Toplamda herhalde 5 ya da 6 defa sıyrılmamız gerekiyor. Sayalım mı bu defa? Bir bakalım.
Sayalım ama kolay oluyor ya. En sevdiğim bu en yukarıya doğru çıkıyor ya. Orasını çok seviyorum. Bir de aşağı iniyor. Çok iyi.
Aha bak bak nasıl iştahlı, görüyor musun?
Pasta olsa da yesek ya.
Basta olsa da yesek aynen. Keyifli keyifli bakıyor. Evet abi, güzel bir şekilde yolculuğumuz başlayacak. İlk olarak bizi karşılayan yaratık tabii ki Siyan. Güzel bir şekilde açılsın kapılar. Hop. Bye bye Siyan, kendine iyi bak.
Uuu, ağza bak.
Bye bye. Evet. Başladı maceramız. Evet, buradan geçiyoruz. Şimdi öndekileri takip et diyor. Öndeki ne yaparsa aynı şeyi yapacağız. Sağ tarafa gidiyoruz. Eğer düz devam edersek çünkü yaratık yiyecek bize. Buradan güzel bir şekilde kendimizi kaydırıyoruz. Burada bazı bebekler yine duruyor suyun içinde.
Bu arada Han Kanalcığım fark ettin mi?
Efendim.
Turuncuyu oyundan tamamen çıkarmışlar ya.
Evet ya. Turuncu karakter çok güzeldi.
Evet.
Ve onun yolu böyle çok rahatsız ediyordu. Şu anda onu kaldırılması biraz garip olmuş. Ama bir sonraki oyunda gelebilir Kübik.
Bence de. Yani sadece final kısımda var.
Ya finalde de çok yok aslında ya.
Sadece burada işte kaçarken ya.
Aynen. Hop.
İşte en sevdiğim kısım.
Yalnız şu hızla var ya, bir tane Rainbow Friends karakterine girsek ağzı burnu dağılır.
Woohoo! Aynen. Woohoo!
O bayağı dik bir şekilde, evet, kurtardık paçayı. Evet, sihirli kalenin içine doğru giriyoruz. Burada Blue'nun tahtı var. Bu arada 3 tane herhalde oyunda Blue'nun tahtını görüyoruz abi. Evet. Bahçeye döneceğiz değil mi? Evet, Blue'nun kendisi geliyor. Hop.
Bye. <laughs>
Bye bye Blue. Evet. Toplamda 2 tane sıyrıldık Kübra şu ana kadar.
Süper. Of, altın madeni.
Aha. Sol. Bunu biliyorum, sol.
Aha, geliyor.
Bay bay. Bunu da geçtik.
Tam değiyor gibi olup kaçıyoruz.
Yok, çok iyi ayarlamışlar o sahneleri ya.
Çok iyi.
Aha, buradan da sağ değil mi?
Bakalım.
Evet, sağ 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 sağ. Gençler götürün bizi. Tahtalar kırılmadı ya. Heh. Oo, çöp möp yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Evet abi, oyunun en cafcaflı bölümü. Resmen Poppy Playtime kaçışı izleyeceğiz şimdi. Kübra'cığım, ben çok riske almak istemiyorum.
Efendim.
Ondan dolayı şimdiden uzaklaşacağım yaratıktan.
Yani ben seni tebrik ediyorum çünkü tek başına ve tek canla daha doğrusu bitirmeyi başardın ya.
Evet, teşekkür ederim canım.
Daha başaramadın gerçi de başaracağım birazdan.
O gelene kadar ben bitirmiş olurum büyük ihtimalle. Çabuk koşayım da yine.
Oo, o gelene kadar.
Çünkü bu tip oyunlarda şey var. Çok öndeysen bilerek şey yapıyor abi. Yaratığı hızlandırıyor ki sürekli arkanda hissiyatı versin diye. Evet, buradan da geçtik. Gerçi çok fazla aralık bıraktık ya. Burada animatronikler var. Robotlar. Abi vallahi geliyor lan fena. Koş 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 koş. Buradan burayı tamamladık.
Ve işte kurtulduk.
Ve inanılmaz bir bitiriş. Tek canlı abi Rainbow Friends'i bitirdik. Ve gördüğünüz gibi Siyan bizim artık en yakın dostumuz olmak zorunda kaldı.
<laughs>
Kuyruğuna bakayım. Çok tatlı kuyruğu var ya. Evet Kübra'cığım, neler söylemek istiyorsun canım? Beğendin mi? Güzel bir şekilde tamamlayabildin mi?
Vallahi Han kanalı tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten tek başına bunu başarması çok zor. Siz de tek başınıza deneyin, bence bitiremezsiniz. Çünkü ben bitiremiyordum. Ama Han kanal gerçekten kral ya, kral.
Teşekkür ederim Kübra'cığım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.